8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Fen Bilimleri Cevapları. Sayfa 202 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Fen Bilimleri Cevapları. Sayfa 20.212. Aralarında beslenme ilişkisi bulunan K, L ve M türlerinin belli bir zaman diliminde bir bölgedeki birey sayıları grafikteki gibi değişmiştir. Grafikten yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? A. K olmadan M sürekli artış gösterir. B. K, M'nin gelişimini olumlu etkilemiştir. C. K ve L, M'yi besin olarak kullanmaktadır. D. M, L'nin yumurtalarıyla beslenmiştir. Cevap D. 13. Bir kuş türünü gözlemleyen araştırmacı, bu türün yılın belli dönemlerinde besin miktarı ve avcı yoğunluğuna bağlı olarak K, L ve M bölgeleri arasında yer değiştirdiğini tespit etmiştir. Aşağıda bu bölgelerin özellikleriyle ilgili grafikler verilmiştir. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Haziran ayında K ve M bölgelerinde kuş sayıları eşittir. B. Temmuz ayında yer değiştirmeyi belirleyen etken, besin miktarıdır. C. Temmuz ayında K bölgesinde kuş sayısının artması beklenir. D. Ağustos ayında yer değiştirmeyi belirleyen etken, avcı sayısıdır. Cevap A. LGS Çalışma Kitabı, 8. Sınıf Fen Bilimleri, sayfa 202 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.